Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G'de ya bütün turları yenilme oynayacağız. Yani WoW gireceğim, bütün hepsinde de yenilmeye çalışacağım. Bakalım hepsinde yenilebilecek miyim? Yenmeye değil, yenilmeye çalışacağım. Yanlış anlamayın. Bugün yenileceğiz. Full. Full yenileceğiz. Bakalım ne olacak? Bir ara videolar atamadım çünkü video konusunu uğraşmaya çalıştım. Normalde Brawl Stars videosu çekecektim. Ya Brawl Stars'a güncelleme geldi. Güncelliyorum, güncellenmiyor. Güncelliyorum, güncellenmiyor. Ben de eee P U B G videosu çekmeye karar verdim. Benim ekran biraz geç geliyor. Videoya geri döndüm. Bak bak. Bu direkt vuruyorlar. İşte bugün de yenileceğiz sadece. Adam oraya yattı da iyi vurmuş var, adam vurmuş. Bakalım. Bak bak, orada saklanıyor. Aa, onun adamı bot kalmış. Bekle bekle. Koş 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 koş. Çak şuradan içeri bombayı. Ben de flashback çaktım. Zaten yenileceğiz onu. Gidip öleyim bari. Hiç benim vurmamış. Hayır. Oha. Direkt öldü lan. Direkt öldü. Biz kazan. Bizim takım kazanıyor galiba. Aynen.
<laughs> Taktik buldum lan. Aa, beni patlattı. Sağır oldum. Lan la bu. Neyse, vurulmaya çalışıyorum zaten. Eşek. Ya oğlum, bu adam niye uzaktan uzaktan sıkıyor ya? Al, bot kalmış zaten. Aga ben ben botla oynamam, kabul etmiyorum ya. Neyse, zaten yeneceğiz ya bugün. Bak ya. Lan öldür adamı. Oç. Şimdi kafanı senin. Gel gel. Kendini de yaktı salak. Hayır. Oh, bu gitti. Bekle. Fırla. Koş koş koş. Öbür adamı öldürek. Ay amma. Kamu malı mısın lan sen? Ya nerede o? Vur lan vur. Vursana. Ya vur da boşu boşuna beklemek, vur ya. Ya vur. Am. Of. Ben çıkıyorum buradan. Adam vuruyor vurmuyor. Ya vursun diye geliyorum, adam vurmuyor. He? Yok, gitti, işe gitti. İşe gitti. Gitti. Videoyu durduramadım ya. Neyse, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Of. Evet beyler, oyuna girdim. Direkt benim adam vurularak oyuna girdim. Benim adamı vurmuşlar. Benim bana da sıkıyor. Oha, inecek kadar öldürdü beni. Neyse dedim, ölmek için oynuyoruz. Hop. Vur şunu. Direkt öldürmemem lazım da direkt öldürdüm. Hoppa. Evet, ikisine de çaktık. Bak bak. Vuruyor oğlum adamlar ya. Bu sis bombası mı? At bakayım şuraya. Değilmiş. Ben benim adamı öldürmeye mi çalışsam? Koş koş koş. Ben benim adamı trolleyeceğim. Ben benim adamı trolleyeceğim. Koş. Ya aga gel ama. <laughs> Yaktım. Ateş sönme. Yak kendini, yak kendini, yak kendini. Öldür öldür öldür, yak yak. Lan ölse. Yay. İyi ki de molotof atmışım oraya diyecektim. Vurdum salağa. Hadi arkaladı beni. Arkaladı beni. Şi... Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok ne? Nasıl arkaladı gram fikrim yok ama. Arkaladı. Şimdi sinirliyim ama yenilmek için giriyorum zaten. Normalde işlerinden geçerim bunların ama yenilmek için giriyorum. Bas bas. Hayır. Ben atacaktım ya. Hayır. Bir an ben vurdum sandım adamı. İçeri bomba at. Tamam, öldürsünler adamı.
Hayır. Yemezler lan bu sefer. Neyse. Sıkıntı yok. Yine sinir. Of, yenilmek için girmesem bunların içine geçeceğim şimdi. Aa. Ya bizim adam ne neleri peşinde? iki vs bir atacak. Goya. Ya vur, vur oğlum iki vs bir, hadi vur. Ya vur lan. Bana molotof at bana. Heh, aferin. Yakayım kendimi. Tamam. Hı, tamam. Ben böyle izleyeceğim. Arada bir sıkacağım. Arada bir izleyeceğim. Ya bot gibi oynayarak maçı kazanmaya çalışacağım. Daha doğrusu yenilmek için değil de. Tamam, okey, aldık bunu. Ne yapayım lan gevşek. Nerede kapışıyor oğlum bunlar? Ben burada. Bak bak. Mal direkt oradan mı atladı o? <laughs> Direkt oradan mı atladı o? Bakın gördüğünüz gibi hiç zıplamadan böyle oynuyorum. Böyle yenilme. Bildiğin bot gibi oynuyorum. Ya böyle durarak ateş ediyorum bildiğin. Şöyle yat buraya. Oğlum mal mısın? Yat oraya. Gerizekalı ya. Buraya yatacağım. Şimdi sıkıyorlar bak. Direkt yere atla. Tamam, yedik onları. Gel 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 gel. Flash flash flash. At flash'ı, çabuk at. Hop. Yedi flash'ı galiba. Yememiş. Ya nasıl yemezsin ya? Aa, yemesi lazım flash'ı ama imkansız. Mümkünatı imkünatı mümkünatı yok. Flash'ı yemiş olması lazım. Al benim adam. Dur. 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 Sıkma. Heh. Tamam. Gel. Lan. Neden yaptın bunu? Hayır. Dur. Aga benim adam bot kaldı ama. Benim adam. Ama bak benim adam bot kaldı bak. Bak benim adam bot kaldı. Yapma. Yapma. Oğlum sen gerizekalı mısın?
Şimdi sesi açsam size sesim gelmeyecek. Açam. Aga bırak ya. Üf. Hay am. Yok aga bunlarla yok. Kaç dakika oldu? Aynen. Bakalım. on üç yeter. Mi? Evet yeter. Brawl Stars'a bakacağım yüklenmiş mi yüklenmemiş mi diye. Güncellen yani güncellenmiş mi güncellenmemiş. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz, bay bay.